Oyuncak araba üreten bir fabrikada üç farklı makine var. iki dakikada bir tane diyor, üç dakikada bir tane, dört dakikada bir tane. Ee, bir tanesinin ağırlığı üç yüz gramdır. Toplamda da üç yüz doksan kilogram oyuncak araba üretilmiş diyor bize. Evet, aynı anda oyuncak araba üretimine başlıyorlar diyor. Araba üretildiği anda makineler duruyor diyor. Şimdi arkadaşlar ortak olarak aynı zamanda çalıştıkları için aynı dakikayı bulalım. Bu iki dakikada bir tane. O zaman dört dakikada iki tane, işte altı dakikada üç tane. Bu üç dakikada bir tane ise altı dakikada iki tane. Bu dört dakikada bir tane ise sekiz dakikada iki tane. on iki dakikada üç tane şeklinde olacak. Yani bunların ortak katlarını bulalım arkadaşlar. iki, üç ve dördün en küçük ortak katı kaçtır? Bulalım. ikiye evet bu bir olur. Burası iki. Bir daha iki, bir oldu. üçe de böldüğümüzde burası bir oldu. iki kere iki dört, dört kere üç on iki. Peki bakalım doğru mu? Evet. iki dakika arkadaşlar. on iki evet ikinin katı. on iki üçün de katı. on iki dördün de katı. Peki arkadaşlar o zaman bu makineyi düşünelim. on iki dakikada kaç tane üretir? Birincisi. altı tane üretir. Ee, ikinci makineye bakalım. on iki dakikada ne olur? dört katı arkadaşlar ne olacak? dört tane üretim yapacak. Diğerine bakalım. Diğeri dört dakikada bir tane ise on iki dakikada ne olacaktır? üç tane olacaktır. O zaman on iki dakikada toplamda bu e, fabrikada altı, dört daha on, on üç tane oyuncak üretilecektir. Peki on üç tane oyuncak arkadaşlar kaç gram yapar? Bir tanesi üç yüz gramdı. üç yüz ile on üçü çarptığımızda üç kere on üç buradan otuz dokuz, iki sıfırımız da geldi. üç bin dokuz yüz gram olacaktır. Peki üç yüz doksan kilogram diyoruz. üç yüz doksan kilogram oyuncak üretilmiş. Kaç gramdır? üç yüz doksan bin gramdır. O halde arkadaşlar böldüğümüzde üç yüz doksan bin gram biz on iki dakika, on iki dakikada üretileni bulduk. Birbirine böldüğümüzde arkadaşlar yüz kez, yüz kez ne olması gerekiyor arkadaşlar? yüz kez on iki dakika geçmiştir diyoruz. Peki bize toplamda kaç tane makine, oyuncak araba üretildiğini soruyor arkadaşlar sorumuz. Peki buradan baktık arkadaşlar. altı tane, dört tane, üç tane. yüz kez arkadaşlar on iki dakika boyunca çalışacak. O zaman A makinamız, A makinamız yani birinci makinamız altı yüz tane, B makinamız arkadaşlar dört yüz tane, C makinamız da evet üç tane olduğu için yüzde çarptık üç yüz tane üretiyor. Toplamda bin üç yüz tane oyuncak. Bize neyi sormuş bakıyoruz. A makinası ne kadar? A makinasını bulduk. altı yüz tane oyuncak araba üretir. Doğru yanıtımız D seçeneğidir diyoruz.